Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlere akvaryumlar, akvaryumlarda kullanılan su düzenleyiciler, su katkıları, e, bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bunlarla alakalı çok sıkça sorular geliyor bana ve e, bilinen yanlışlar var. Bunları düzeltmek istiyorum. O yüzden de böyle e, elimde olanlardan anlatmaya çalışacağım ve elimde olmayanları da videonun hemen üst kısmında resimlerini bırakarak e, resimler üzerinden anlatmaya çalışacağım. İlk olarak herkesin bildiği e, metilen mavisinden başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu metilen mavisinin birkaç tane markası var. Şimdi bu metilen mavisi, öncelikle metilen mavisiyle alakalı e, bir anımdan bahsetmek istiyorum. E, bir pet shop gezimde metilen mavisi, e, bir arkadaş metilen mavisi istedi pet shop'tan. E, pet shop'ta verdi. Ben de e, dayanamadım ve arkadaşa sordum, bu metilen mavisini ne için kullanacaksın veya ne işe yarıyor diye. E, sonrasında arkadaş bana dedi ki e, balıklara iyi geldiği söyleniyor. Balıklara vitamin olduğu söyleniyor ve aynı zamanda da suyu biraz mavileştiriyor, benim hoşuma gidiyor demişti. Ben de orada arkadaşı aydınlattım ve e, pet shopçu arkadaş da bana biraz ters çıktı açıkçası. Çünkü e, ticari kaygıyla satılmak istenen bir ürün bu ürün. E, bu ürünün gerçekte kullanım amacı şu. Balıklarınızda, yani bu metilen mavisini kesinlikle ve kesinlikle e, ana akvaryumunuzda kullanmayın arkadaşlar. Yani bu metilen mavisi bildiğiniz, şu anda zaten pandemi sürecinde olduğumuz için bu metilen mavisi bildiğiniz e, dezenfektandır yani. Aslında dezenfektan olarak kullanılır. Yani akvaryumdaki kullanım amacı nedir ondan bahsedeyim. Şimdi balığınızda herhangi bir yaralanma, açık yara varsa, yani kayaya veya başka bir yere sürtüp yaralanmışsa balığınız, o balığınızı akvaryumdan alıp sonrasında balığınıza bir pamuk veya işte e, kulak çöpü gibi şeylerle balığınıza pansuman yapabilirsiniz. Oldukça da faydalıdır. Yani iki üç gün içerisinde balığınızı tedavi etmiş olursunuz. E, bir ikinci kullanım alanı ise akvaryum balıklarında görülen göz fungusu hastalığıdır. Göz fungusu hastalığında da bunu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Aynı şekilde pamukla göze e, pansuman yaparak tedavisini gerçekleştirebilirsiniz. Onda da bayağı başarılıdır. E, bir diğer kullanım amacı ise e, çöpçü, melek ve bu gibi balıklar, yani yumurtayla üreyen balıkların yumurtalarının yani çıkartma sürecinde kullanıyoruz biz bunu. Yani yumurtalar mantarlaşmasın, mantar sporları başlamasın diye suyu sıfırlamış oluyoruz bununla. Yani siz bunu ana akvaryumda, ana tankta kullandığınızda ana tanka eklediğinizde akvaryumdaki yararlı ve zararlı bütün bakterileri öldürmüş oluyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? Akvaryumu çökertmiş oluyorsunuz. E, bana bununla alakalı çok soru geliyor. Dediğim gibi çok fotoğraf geliyor. Akvaryumun suyu masmavi. E, diyor ki arkadaş balığım mantar oldu. İşte balığımda yaralar çıkmaya başladı. Çıkar çünkü e, o akvaryum suyu balığın yaşaması için uygun değil. Tamamen akvaryum suyunu sıfırlamış oluyorsunuz. Yani dediğim gibi bu işte çok göze hitap ediyor, çok güzel oluyor, mavi, mavi yapıyor akvaryumu falan diye bu ürünü kullanmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kullanım alanları belli, kullanım alanları dışında kullanmayın. Yani bu bir, bir diğer hastalığın adında tedavisinde de kullanılıyor. Ama yani o hastalığın tedavisini kaya tuzuyla da halledebilirsiniz. Ee, yalnız akvaryumunuzda vatoz varsa kaya tuzu değil de bunu kullanırsınız. O da beyaz benek hastalığıdır. Beyaz benek hastalığı bildiğiniz üzere bir dış parazit hastalığıdır. Ee, bu dış parazit hastalığını biz şu şekilde tedavi ediyoruz. Isıyı yükseltiyoruz. Isıyı yükselttikten sonra biraz kaya tuzu ekledikten sonra bunun tedavisini yapıyoruz. Yani bunun şimdi tedavisini burada anlatmayacağım. Çünkü e, kanalımda da beyaz benekle alakalı tedavi videosu var. Oradan açıp izleyebilirsiniz. Bu videonun konusu e, su düzenleyiciler ve su katkıları ile ilgili olacak. Metilen mavisini anlattığımı düşünüyorum. Yani yine metilen mavisi ile ilgili sorular olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. E, bir diğer su düzenleyicisi olan e, Effective Conditioner diye Reflowers'ın Türk malı bir ürün. Şimdi bu su düzenleyicisi, şimdi su düzenleyicisi nedir ondan bahsedeyim. Şimdi bu ilk olarak sıfır akvaryum kurulumlarında veya haftalık olarak yaptığımız su değişimlerinde biz bunu kullanıyoruz. Bunu neden kullanıyoruz? Bu sudaki ağır metalleri, klor, kloramin gibi malzemelerin akvaryuma zararını etkiliyor. Yani suyu bir nevi düzenlemiş oluyor. Zaten isminden de anlayacağımız gibi su düzenleyicisi kloru gideriyor ve suyu yaşanılabilir hale getiriyor. Tabii ki illaki bu marka mı? Tabii ki değil. Bu Türk malı olduğu için ben bu markayı kullanıyorum. Bu Türk malı olduğu için ben bu markayı kullanıyorum. Türkiye'de üretimi yapıldığı için bu markanın da birçok ürünleri var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ayrıyetten e, Sera'nın ürünleri de var, J B L'in ürünleri de var, başka markaların ürünleri de var. Ama dediğim gibi yani bu ürünleri kullanıyorsanız en azından işte Reflowers, Sera, işte J B L gibi bilindik markaları kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bu ikinci üründe Su düzenleyicisi, yani ilk kurulumlarda ve haftalık su değişimlerinde kullanılıyor. Bir diğer anlatmak istediğim ürünse bakteri kültürü. Bakteri kültürü, yalnız burada benim şu anda halihazırda bakteri kültürüm yok. Videonun üst kısmına e, bakteri kültürünü ekleyeceğim. Şu anda burada bakteri kültürü yok. E, Sera'nın mesela bakteri kültürü var. Sera Nitrivik diye geçer. Ondan sonra J B L'in var. E, bildiğim başka markanın da bakteri kültürü yok diye biliyorum. Veya ben bilmiyorum, bilmiyorum. Bakteri kültürünü de genellikle e, ilk kurulumlarda kullanıyoruz biz. Yani sıfır akvaryumlar kurduğumuzda bakteri kültürü daha henüz akvaryumda oluşmadığı için bakteri kültürünün oluşmasını biraz daha hızlandırabilmek için bakteri kültürleri kullanıyoruz. Bu da dediğim gibi Sera, işte J B L gibi markalar var. E, Reflowers'ın da bir ürünü var. Yalnız o bakteri feeder, yani bakteri yemi diye geçer. Birçok pet shop bunu bakteri kültürü olarak satıyorlar ve maalesef bana da satmaya çalışan bir pet shop arkadaşım olmuştu. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Çünkü ben onun bakteri kültürü olmadığını bilerek, yani onun ben bakteri kültürü olmadığını biliyorum ama arkadaş hayır bu yeni çıktı bu bakteri kültürü diye bana satmaya çalıştı. Tabii ki ben almadım ama dediğim gibi bunları araştırarak yaparsanız daha iyi olur. Dediğim gibi Reflowers'ın ürünü bakteri kültürü değil, bakteri feeder, yani bakteri yemi olarak geçer. Peki e, bakteri kültürünü başka nerede kullanabiliriz? Bakteri kültürünü akvaryumlardaki haftalık olan haftalık periyotlarda yaptığımız su değişimlerinde e, litre hesabına göre hesaplayıp tekrardan bakteri kültürünü ekleyebiliriz. Ama ben kullanmıyorum. Sadece dediğim gibi e, su değişimlerinde su düzenleyici kullanıyorum. Zaten oturmuş bir akvaryuma sürekli bir kimyasal girmek bence doğru bir şey değil. Oturmuş akvaryumun düzeni bellidir. Haftalık periyotlar halinde su değişimini yaparsın. Sonrasında su düzenleyicisini eklersin ve bu şekilde haftalık olarak bu akvaryum devam eder. Yani farklı bir malzeme girmezsin. Dediğim gibi e, bakteri kültürünü de anlatmış olduk. Diğer bakteri feeder'dan da ayrım, ayırmış olduk. Sonrasında söyleyeceğim ürün şu balıklar için vitamin. Şimdi bu vitamin konusunda bu vitamin bende niye var? Normalde ben böyle şeyler kullanmam. Açık söyleyeyim. Merak ettiğim için aldım. Kullandım. Faydasını gördüm mü diye soracaksınız. Bilmiyorum açıkçası. Faydası var mı yok mu görmedim. Öyle bir e, çok böyle fark ettirecek bir değişiklik olmadı balıklarda.
Ve bunun kokusu bildiğimiz benim sürekli kullanmış olduğum Bemix ampulle aynı kokuda. Yani muhtemelen bunun içerisindeki çözelti de Bemix. Yani Bemix ile alakalı bir ürün var bunun içerisinde. Ben normalde Bemix ampul alıp e, yeme emdirip aynı şekilde veriyordum. Vitamin olsun diye, D vitamini olsun diye. Ama e, bu vitamini de aldım. Bunu da yeme aynı şekilde damlatarak verdim. Ama Bemix ile aynı şeyde. Yani ne bileyim, balık vitam yani balığın çok fazla vitamine ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum açıkçası ben. Çünkü e, yeterince verdiğimiz yemlerle zaten bitkisel yemler, proteinsel yemler, işte artemiyaydı, su piresiydi, kan kurduydu. Ya bu şekilde biz balıklarımızı beslediğimiz zaman zaten balıklar yeterince e, faydalanıyordur diye düşünüyorum. Ama bunu almışken de kullanıyorum. Çok yararlı bir şey mi diyeceksiniz? Bence değil. Bir diğer ürünüm ise şu. Bu mineral. Şimdi beta balıkları için ve e, omurgasız canlılar için, kerevitler veya karidesler için aslında e, bu da bir su düzenleyici bir nevi. Yani su düzenleyiciden kasıt şu. Şimdi beta işte veya işte karides akvaryumlarında karidesin veya betanın yaşayabileceği ortama uygun mineralleri akvaryuma eklemeniz için bir ürün. Kullanım şart mı? Değil. Dediğim gibi yani e, belli başlı ürünler dışında kullanmanız gereken ürünler artık bunlar size kalmış bir şey ama dediğim gibi akvaryuma çok fazla e, kimyasal girmenizi önermiyorum açıkçası ama bu mineral e, işe yaradığını düşünüyorum yani ben bunun. Mineral sonuçta e, beta veyahut da karides, kerevit işte o tarz akvaryumlara mineral olarak girebileceğiniz bir ürün. E, şimdi ilaçlara girmeyeceğim. Çünkü ilaçlar e, çok fazla geniş yelpazede ilaçlar var. Sadece elimde olan bir deri, deri ve solungaç hastalıkları için bir ilaç var. E, bunu göstermek istiyorum. Çok etkili bir ilaç mı? Tartışılır. Buraya girmek istemiyorum. Dediğim gibi birçok yani e, tedavi olarak kullanacağınız ilaçları da bence bilindik markalardan kullanın. Zaten onları da söylemeye gerek yok. E, İç parazit, dış parazit, balıkların hastalıkları belli. İç parazit ve dış parazitte kullanılan bir de mantar hastalıkları var. Bunlarda kullanılan ilaçlar var. Bunları da işte dediğim bilindik markalar J B L, Sera tarzında markalardan veya Reflowers tarzı markalardan alıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi su katkıları bunlar. Şimdi bu şurada göstereceğim iki tane ürün tamamen bu olayın dışında. Bunlar sadece bitkili akvaryumlar için kullanılan ürünler. Bu potasyum.
Bu da potasyum, demir, işte nitrat, birçok şeyin içinde, e, içinde barındırdığı bir ürün. Yani hepsinin toplamı gibi düşünün. Bu da öyle bir ürün. Şimdi bu ürünlerle alakalı tabii ki e, güzel ürünler. Yine Türk malı ürünler. Şimdi ben benim zaten beni takip edenler bilir. Benim bütün akvaryumlarım bitkili. Ben bitkili akvaryumlarda hiçbirinde sıvı gübre girmiyorum. Belki şu anda beni eleştirecek arkadaşlar olacaktır. Girmiyorum. Çünkü neden girmiyorum? Ben basit bitkiler kullanıyorum. Basit bitkiler bakıyorum. Basit bitkilere de çok fazla gübre ihtiyacı yok. Yani ışığını düzgün verdiğiniz sürece o bitki ölmez arkadaşlar. Ve bir ikincisi de şu. Zaten balıkların dışkılarından amonyak ve nitrit, nitrat tarzı e, dışkılardan oluşan gübre, yani gübre, yani bildiğiniz doğal gübre aslında balıkların dışkıları ve yenmemiş yem artıkları. Bitkiler bunları kullanıyorlar zaten. Bunun için ben sıvı gübre girmiyorum. Şimdi sıvı gübreyi neden girmiyorum? Onu da açıklayayım. Şimdi akvaryumların, akvaryumunuzun yani bitkili akvaryumunuzun değerlerini ölçmeden sıvı gübre girmek veya mineral girmek bence çok yanlış. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Akvaryumunuzda potasyum seviyesini bilmiyorsunuz. Potasyum seviyesini bilmediğiniz halde bir daha potasyum ekliyorsunuz. Belki potasyum seviyeniz çok fazla. Siz hala potasyum eklemiş oluyorsunuz. Belki de çok az. Sizin eklediğiniz miktar yetmiyor. Yani bunun için bitkili akvaryumlarda tabii ki ben high-tech akvaryumları, high-tech bitkili akvaryumları ayrı bir yere bırakıyorum. Onlar çok farklı bir şey. Yani çok farklı bir dünya. Oraya girmeyeceğim. Çünkü high-tech zaten high-tech bitkisi olan bir e, hobici bu işin e, kuralına göre yapıyordur. Testini de yapıyordur. Ne girmesini de çok iyi biliyordur. Ne çıkmasını da çok iyi biliyordur. Karbondioksitini de veriyordur. Işığı da üst düzeydir zaten. Ben burada low tech bitkiler için konuşuyorum. Low tech bitkiler için de yani e, ışık yeterli seviyede ışık olursa zaten bu yeterli olacaktır. Yani çok fazla gübreye ihtiyaç duymazsınız. Gübre de girmek istiyorsanız, bitkilerim daha da güzel gelişsin, daha renklerini açsın diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle test kitleriyle ölçüm yaparak gübre girin. Yani nitrat eksikse nitrat girin, potasyum eksikse potasyum girin. Bu şekilde veya demir eksikse demir girin. Yani siz e, eksik olmayan bir şeyi fazlalaştırdığınızda e, bu tabii ki akvaryuma zararlı olacaktır. Aynı şekilde e, karbondioksit de böyle. Yani karbondioksiti siz akvaryuma sürekli verdiğinizde karbondioksit bildiğiniz gibi pH düşürdüğü için akvaryumda pH dalgalanmasına sebep verecektir. Yani siz bunu ayarını yapmanız gerekiyor. P, yani e, karbondioksitin açılma süresi, kapanma süresi, ışıkla birlikte açılması, ışıkla birlikte kapanması gibi. Yani bu konular çok böyle e, derin konular. O yüzden dediğim gibi basit bitkiler, Anubias, işte Amazon hançeri, Cryptocoryne, işte bu tarz bitkiler, yani e, Tilki kuyruğu, elodoya, işte bu tarz bitkilere zaten çok fazla besin girmeye gerek yok bence. Yeterince akvaryumdaki balık dışkılarından doğal gübre olarak besleneceklerdir. Eğer ki girmek de istiyorsanız dediğim gibi ölçüm yaparak girmeniz en doğrusu. Yani ölçüm kitleri alın, ölçüm yaparak potasyum eksikse potasyum girin. Dediğim gibi konudan çok fazla çıktım. Toparlayacak olursak ben bu konuyu e, bu hobiye yeni başlayan arkadaşlar için anlatmaya çalıştım. E, bunun için ele aldım. Zaten bu hobiyi belli başlı bir yere getirmiş insanlar bunların hepsini e, argo tabirle yalamış yutmuş insanlardır. Hepsini de biliyorlardır. Bunu onlara anlatmama gerek yok zaten. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle de şu metilen mavisiyle alakalı e, gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Yani e, anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.